Merhaba sevgili arkadaşlarım. Bugünkü videomuzda geçen dersimizdeki konularla ilgili soru çözeceğiz. Dilerseniz başlayalım. İlk sorumuz, koordinat sisteminde F kuvveti verilmiş. Buna göre bunların Q1 ve Q2 yükünün oranını soruyor. Dilerseniz başlayalım. Şimdi bunu bileşenlerine ayıralım F kuvvetinin. F çarpı cos 37, buraya doğru F çarpı sin 37'miz olacak. Şimdi F çarpı cos 37 bakalım kimin sayesinde meydana gelmiş? Tabii ki Q1 yükünün. Q1 yükü artı Q'yu itmiş. Demek ki bunun cinsi de artı. Q2 yükü artı Q'yu itmiş. Demek ki bunun da cinsi artı. Devam edelim. F çarpı cos 37 K Q1 çarpı Q bölü 2'nin karesi. Kocaman bir bölü yaptım. F çarpı şuradaki sin 37'yi yazıyorum. Sin 37 eşittir K çarpı Q2 çarpı Q bölü D kare. Buradan gittiler. K'lar gitti. Q'lar gitti. D kareler gitti. Şimdi cos 37'imizin değeri yukarıda verilmiş 0,8. Sin 37'imizin değeri 0,6. Sıfırlarımız da gitti. 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 3. 4 bölü 3 eşittir Q1 bölü 2'nin karesinden 4 çarpı Q2'yi ters çevirdim. 1 bölü Q2 olarak yazdım. 4'ü karşı tarafa yine çarpım olarak attığım zaman 16 bölü 3 eşittir Q1 bölü Q2 oluyor sonucumuz. Devam edelim arkadaşlar. A noktasına uygulanan bileşke kuvvet kaç KQ kare bölü D karedir? Aslında bakın burada size formül vermiş soru. Yani K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D kare demiş. Sana kuvvetin formülü ne? Evet bakalım. Eksi 4Q'nun Q'ya uyguladığı kuvveti bir bulalım. K çarpı 4Q çarpı Q bölü 2'nin karesi. Buradan K çarpı 4Q kare bölü 4D kareden bunlar gitti. K çarpı Q kare bölü D kare yapar. Fy'yi bulalım arkadaşlar. Fy dediğimiz adam K çarpı 2Q çarpı Q bölü D kare. Den bu da 2K Q kare bölü D kare yapar. Şimdi eksi 4Q artıyı ne yapar? Çeker. Fx'imiz bu yönde. Artı 2 artıyı ne yapar? İter. Fy'miz de bu yönde. Demek ki bileşke toplamları. Buradan bileşkemizi bulursak K çarpı Fx'imiz Q kare bölü D kare artı aynı yön olduğu için topluyoruz demiştik. 2K Q kare bölü D kareden F bileşkemiz buradan 3 K Q kare bölü D kare yapar. Devam edelim sevgili gençler. Elektrik alan sorusu. Bir hatırlatma yapalım. Elektrik alanımızın formülü neydi bakalım? K çarpı Q bölü D kareydi. Şimdi biz elektrik alanının sorulduğu noktaya artı birlik bir deneme yükü koyuyorduk. Hatırlıyor musunuz yön bulmada? Tamam. Böyle bir hatırlatmayla soruya geçelim. Ben direkt oranlarını şu şekilde formüllerini açarak yazacağım. K'nın A'da oluşturduğu elektrik alan K çarpı yükümüz 9 çarpı 10 üzeri eksi 7 bölü 3'ün karesiydi. Geldim L'nin B noktasında oluşturduğuna K çarpı 4 çarpı 10 üzeri eksi 7 bölü 2'nin karesine. K'lar gitti. 3'ün karesi 9 gitti. 2'nin karesi 4 yukarıdakiyle gitti. 10 üzeri eksi 7'ler de gitti. Bana hiçbir şey kalmadı. Sonuç 1. Devam edelim sevgili gençler sorumuzla. A noktasındaki oluşan elektrik alan yön ve şiddeti. Demek ki burada artık deneme yüküm benim için başrolde. Artı, artıyı ne yapar sevgili gençler? İter. Demek ki benim yönüm sağa bakıyor. Hadi gelin büyüklüğünü de hesaplayalım. K çarpı Q bölü D kare miydi? Şimdi arkadaşlar burada yazalım. EA'mız K çarpı yükümüz 12 çarpı 10 üzeri eksi 5 bölü uzaklığımız 2'nin karesi. K'mızın değeri 9 çarpı 10 üzeri 9 12 çarpı 10 üzeri eksi 5 bölü 2'nin karesi 4. Şunla bunu sadeleştirdik. 12 bölü 4'ten 3. 3 kere 9 etti size 27 çarpı 10 üzeri artı 9 ile 10 üzeri eksi 5'in çarpımı da 10 üzeri artı 4 yapar. Elektrik alanımızın şiddetini de bulmuş olduk. Şimdi gelelim arkadaşlar başka bir soruya. Elektrik alan çizgileri şekildeki gibi verilmiş. Buna göre diyor bunların yükleri nedir? Biliyorsunuz ki elektrik alan artıdan çıkar eksiye gider. Şimdi şöyle bir çizelim. Artıdan çıktı, eksiye gitti. Artıdan çıktı, eksiye gitti. Eksiye koşar, artıdan kaçar. Peki burada ne olmuş? L'den K'ya gitmiş. O zaman L artı K eksi. Burada ne olmuş? Yine L'den M'ye gitmiş. L artıydı, o zaman M'miz de otomatik olarak ne olacak? Eksi. O zaman gelin bu adamların yüklerini yazalım. K'mız eksi. L'miz artı, M'miz eksi. Evet sevgili gençler. 6. sorumuza geldik. Bu soruda da sistemin toplam potansiyel enerjisini soruyor. Pekala. İkili ikili çarpımdı ve burada skaler işlem yapılıyordu. Alan ve kuvvet de vektörel işlem yapılıyordu. Yani eksi artıyı formüle yazmıyorduk. Sadece itme ve çekme diyorduk. Ama burada artık sistemin potansiyel enerjisi ya da potansiyel sorularında sevgili gençler artıyı eksiyi formülümüze yansıtıyorduk. Peki formülüm neydi? K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D idi. Başlayalım. Sistemin potansiyeliyle. Artı 8 ile artı 12'nin çarpımı K çarpı 8Q çarpı 12Q bölü 3D, tabi artı artı olduğu için artı. Artı ile eksinin çarpımı eksi K çarpı 12Q çarpı 2Q bölü 2D. Artı ile eksinin çarpımı eksi K çarpı 8Q çarpı 2Q bölü 4D. Şimdi gerekli sadeleştirmeleri yapalım sevgili gençler. 12 ile 3'ü sadeleştirdim 4. 8 kere 4 32 artı 32K Q bölü Q kare bölü D oldu. Burada bununla 2 ile bu 2'yi götürdük. Burada da eksi 12K Q kare bölü D oldu. Buraya geldim sevgili gençler. 8 ile 4'ü sadeleştirelim. 2 kalsın yukarıda.
Eksi 4K Q kare bölü D oldu. Sonucumuz eksi 12 ile eksi 4'ün toplamı eksi 16. Artı 32 de buradan vardı. O zaman 16, tabi artı 16 K Q kare bölü D yapar sevgili gençler. Evet. Geldik son sorumuza. Burada da potansiyeli sormuş. Yine skaler işlemdi. Neydi potansiyelimiz? K Q bölü D. Şimdi şu sorunuzu duyar gibiyim. İyi de hocam artı artı burada ikinci bir yük olmadan nasıl bulacağız? Tabii ki de burada da bir artı birlik deneme yükünü koyuyorduk sevgili gençler. Başlayalım. VO'ya artı ile artının çarpımı artı. K çarpı 5 çarpı 10 üzeri eksi 8 bölü 3. Artı ile artının çarpımı artı K çarpı 10 çarpı 10 üzeri eksi 8 bölü 5. Uzaklıklarını da yazdık. Şimdi V0'ımızı da K'yı yerine koyalım. 9 çarpı 10 üzeri 9. 5 çarpı 10 üzeri eksi 8 bölü 3 artı K'mızın değeri 9 çarpı 10 üzeri 9 bölü 10 çarpı 10 üzeri eksi 8 bölü 5. 3 ile 9'u sadeleştirdim. 3. 3 kere 5 15 çarpı 10 üzeri artı 9 ile 10 üzeri eksi 8'i çarptım. 10 üzeri artı 1 kaldı. Artı 10 ile 5'i sadeleştirdim. 2. 9 kere 2 18 çarpı 10 üzeri artı 9 ile 10 üzeri eksi 8'i çarptım. 10 üzeri artı 1 oldu. Buradan toplamları 15 artı 18'den 33 çarpı 10 üzeri, hatta şöyle artı birlerimizi de koyalım, şaşırmayalım. 33 çarpı 10 üzeri artı 1 yapar sevgili gençler. Umarım videomuz size bir şeyler katabilir sevgili gençler. Sağlıklı günler diliyorum.